Tarım kesimine yönelik problemlerin çözümünü bekliyoruz. Köylü tarlasını sürecek, traktörler bağ bahçeye, tarlaya çıkacak. 1 litre mazot 44 lira. Köylüye mazot konusunda destek sağlanması lazım. Köylüye gübre konusunda destek sağlanması lazım. Köylüye tohumluk konusunda destek sağlanması lazım. Mutfak enflasyonunu dizginlemenin temel parametresi tarımsal üretimde maliyetleri düşürmektir. Tarımda yeniden kendi kendine yeten bir ülke haline gelmektir. Tarımda ihtiyacını ithalat yoluyla değil, ihracat yoluyla tarımını destekleyebilen bir ülke yeniden olabilmektir. Başta hububat ve bakliyat olmak üzere tarımda ithalatın yerini yerli ürünlerin almasını temenni ediyoruz. Buna yönelik olarak da köylümüzün, çiftçimizin desteklenmesini bekliyoruz. Ve yine Kurban Bayramı'na doğru yol alınırken büyükbaş ve küçükbaş hayvan ithalatı bugün için kaçınılmaz hale gelmiş olsa da asıl olanın ve kalıcı çözüm olanın kendi köylümüzün büyükbaş ve küçükbaş hayvan üreticiliğini teşvik etmekten geçtiğini de hükümetimize bir kere daha hatırlatıyoruz. Et ve süt ihtiyacını sonsuza kadar ithal ikamesiyle karşılamamız mümkün değildir. Doğru da değildir. Kendi üreticimizi desteklemediğimiz takdirde gelecek yıllarda bu başlıklarda dışa bağımlı hale gelmemiz kaçınılmaz olacaktır. Bir diğer konu, içeride ve dışarıda unutulmamasını arzu ettiğimiz, ümit ve temenni ettiğimiz. Bildiğiniz gibi 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana Gazze'de büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. İsrail soykırım politikasını amansız bir şekilde sürdürüyor. Netanyahu 100 yılın Hitler'i olarak durdurak bilmeksizin Gazze'yi yerle bir etmesi yetmemiş gibi refah kapısına çaresizce sürülen milyonların üzerine bombalar yağdırmaya, mermiler yağdırmaya devam ediyor. Bununla birlikte tırnak içinde insani yardımlar da bölgeye ulaştırılmıyor. Havadan paraşütlerle atılan yardımların büyük bölümü denizin üzerine düşüyor ve aç insanlar, aç bir ilaç vaziyetteki o insanlar denizden gıda paketlerini avlamaya, yakalamaya zorlanıyor. Bu görüntüler çağ dışıdır. Bu görüntüler ahlak dışıdır. İnsaf dışıdır. İnsanlık dışıdır. Ve maalesef bu görüntüleri yaşatan İsrail olduğu kadar gözetleyen, destekleyen, teşvik eden de Amerika Birleşik Devletleri'dir, İngiltere'dir, İtalya'dır, Almanya'dır, Fransa'dır. İçimiz kan ağlıyor ama elimizden bunları ifade etmekten fazlası maalesef gelmiyor. Son günlerde tırmanan İran-İsrail geriliminin Gazze'yi gölgelemesini de arzu etmiyoruz. Oradaki temel mesele Gazze'de yaşanmakta olan insanlık dramıdır. İnsan hakları ihlalleridir. Soykırımdır. Ama kendi televizyonlarımız ve medyamızla başta olmak üzere maalesef dünya bugün Gazze'de yaşananları değil, refah kapısına sıkıştırılan milyonların açlığını, ilaçsızlığını, çaresizliğini değil, İsrail'le İran arasındaki atışmaları izlemeye mecbur bırakılıyor. Biz dikkati bir kere daha Gazze'ye, Gazze'deki soykırıma ve insanlık dramına çekiyoruz. Dünya bir an önce seferber olmalıdır. 1967 sınırlarına dönülmek kaydıyla İsrail ve öncesindeki işgal ettiği topraklardan da çekilmek kaydıyla İsrail, Filistin'in işgal edilmiş topraklarını boşaltmalıdır. Başkenti Kudüs olan Filistin devletinin bütün dünyaca tanınması ve işgalcilerin yerleştirildikleri bölgelerden çıkarılarak savaş tazminatlarıyla Gazze'nin, Filistin'in yeniden ihya ve inşası tek çözüm yoludur. Dünya artık bu gerçekle yüzleşmek, bu gerçeğe dönmek mecburiyetindedir. Değerli basın mensupları, kim unutursa unutsun, biz refah kapısındaki milyonların yalnızlığını unutmayacağız. Kim terk ederse terk etsin, biz Filistinlilerin, Gazze'lilerin özgürlük mücadelesini, Kudüs mücadelesini, varoluş mücadelesini hiçbir zaman, hiçbir zeminde terk etmeyeceğiz. Basın toplantımızın son bölümünde, sorularınız hariç son bölümünde temas etmek ve değinmek istiyorum. Detaylarını arzu edenler sosyal medya hesaplarımızdan, internet sitelerimizden takip edebilirler. Bildiğiniz gibi İmar Kanunu ile ilgili beklentiler var. Nedir bunlar? Yapı kayıt belgesi ile ilgili hak arayışları, hak kayıpları, yapı kayıt belgesinden şu ya da bu nedenle yararlanamayanların maruz kaldıkları ekonomik kayıplar. Bununla ilgili kapsamlı bir düzenlemeyi içeren kanun değişikliği teklifimiz İstanbul Milletvekilimiz Sayın Doğan Bekin tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Yüz binlerin Türkiye genelindeki hak arayışını etkileyecek olan bu kanun teklifinin Meclis Başkanı tarafından ilgili komisyona sevk edilmesini, akabinde komisyon gündeminde öncelikli olarak ele alınmasını ve genel kurul gündemine indirilmesini, bu vesileyle bu mağduriyetin de giderilmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çoğunluğu oluşturan iktidar gruplarından bekliyoruz. Sizlere katılımınız için teşekkür ediyorum.
Soru alacak mısınız?
Evet, buyurun.
Bugün Devlet Bahçeli'nin yeni anayasa çağrısı olmuştu. Bununla ilgili değerlendirmeniz var mı?
Yeni anayasa çağrılarına Yeniden Refah Partisi kapı olarak da kafa olarak da açıktır. Bir teklif olur ise bu teklifi değerlendirmeye de açık olduğumuzu daha önce beyan ettik. AK Parti grubundan, MHP grubundan ya da CHP grubundan veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen herhangi bir siyasi parti grubu tarafından bir anayasa değişikliği teklifi hazırlanacak olursa bunu değerlendirmeye, ele almaya ve destek verip vermeyeceğimizi parti zeminlerinde tartışmaya hazırız ve açığız. Bununla birlikte görüyoruz ki 31 Mart 2024 yerel seçimleri sonrasında yeni bir anayasa değişikliği arzusu Türkiye'nin gündeminde önemli bir yer edinecek. Dolayısıyla buna yönelik olarak Yeniden Refah Partisi olarak biz de yeni anayasa tartışmalarına nasıl katkı sağlayabiliriz? Değişmesi gereken maddelere nasıl odaklanabiliriz ve hangi önerilerde bulunabiliriz? Başlığı altında çalışmalarımızı başlatıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir anayasa değişikliği teklifi sunma anlamında değil ama herhangi bir siyasi parti grubundan gelecek olan anayasa değişikliği teklifine yeterince katkı verebilmek adına çalışmalarımızı başlatıyoruz. Sayın Bahçeli nasıl bir anayasadan söz ediyor bilmiyoruz. Detaylarına vakıf değiliz. 50+1 yerine 40+1 şeklinde bir önermeleri olacak mı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yerine farklı bir hükümet modeli önerileri olacak mı? Ya da hangi başlıklar altında ne gibi önerilerle gelecekler bunu bilmiyoruz. Ama Türkiye'nin faydasına olan, milletimizin hayrına olan, sorunların çözümüne katkı sağlayacak olan, devletin daha rahat yönetilebilmesine imkan sağlayacak ve bununla birlikte denge ve denetim mekanizmalarını daha etkin kılacak anayasa tekliflerine biz hazırız. Kuvvetler ayrılığı sistemi tabii ki olmazsa olmazımız bu model içerisinde. Denge ve denetim mekanizmalarının etkinleştirilmesi derken olmazsa olmazımız, vazgeçilmezimiz kuvvetler ayrılığı sistemidir. Yasama, yürütme, yargının birbirlerinin alanına girmemesi ve birbirlerini dengelemesi bizim anayasal hukuk sistemimizin, rejimimizin özüdür. Bir cumhuriyet için de esasında bu kuvvetler ayrılığı modeli olmazsa olmaz bir önermedir. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığını önceleyen, denge denetim mekanizmalarını kuvvetlendiren, yönetim pratiğini de güçlendirecek olan anayasa tekliflerine hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Buyurun.
Efendim, parti yetkilileriniz tarafından yakında mecliste grup kurabiliriz açıklaması yapıldı. Buna yönelik çalışmalar var mı? Sizden.
Teşekkür ederim sorunuz için. Bu yönde bir çalışmamız yok. Bu yönde bir çalışmada bulunabileceğimiz bir zemin de esasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi henüz çok yeni. Az önce de ifade ettiğim gibi meclis ve milletvekilleri henüz 10 ayını bile doldurmadı. Bütün partiler milletvekilleriyle birlikte mutlu mesut bir şekilde meclis faaliyetlerine katılmaya devam ediyorlar.
Dolayısıyla herhangi bir partinin milletvekilleri üzerinde bir çalışmamız yok. Diğer siyasi partilerin milletvekillerinde gözümüz de yok. Milletvekillerimize Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarında başarılar diliyoruz, hayırlı görevler diliyoruz. Biz kazandığımız 62 belediyemize ve itirazların neticelenmesini beklediğimiz 3 belediyenin de lehimize neticelenmesi halinde biz belediyelerimizde yerel yönetim anlayışımızı egemen kılmak üzere kolları sıvadık. Bu yönde çalışmalarımıza ağırlık ve hız vereceğiz. Dolayısıyla meclisteki milletvekillerini kapsayan bir yaklaşımımız şu an için söz konusu değil. Ama her zaman olur. Parlamentonun 2. yılında, 3. yılında, 4. yılında partilerinden ayrılan, bağımsız kalan milletvekilleri olur. Siyasi faaliyetlerini sonlandıran partiler olur. Bu gibi bağımsızların çoğaldığı ortamlarda partilerin grup kurma faaliyetlerinin hızlandığına da tanıklık ederiz. Ama bugün için siyasi partiler bağlamında böyle bir durum söz konusu değil. Biz de meclise grubu bulunan bütün siyasi partilere saygı duyuyoruz. Onlarla ilişkimizi hukuk ve ahlak çerçevesinde devam ettiriyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun. Var mı başka sorusu olan arkadaşlar?
Samsun Bafra ile alakalı şu anda olağanüstü itiraz YSK'da değil mi?
Evet.
Sonrasında dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tam kanunsuzluk başvurusunu görmüştük. Çıkacak karar sonrasında sizden de böyle bir adım görecek miyiz?
Değerli arkadaşlar, bu başvurular biliyorsunuz yapıldığı takdirde tüm partiler açısından sonuç doğuran başvurular. Diğer partilerin yapmış olduğu başvurular bizim açımızdan da sonuç doğurabilecek durumda başvurular. Yasanın hak olarak tanıdığı bütün itiraz yollarını kullanacağız. Niye? Milletin iradesine sahip çıkmak için. Orada ilk verilen red kararlarında şöyle bir yaklaşım var. İlgili siyasi partilerin almış olduğu oyların hepsini bir tarafa yazsanız bile sonucu değiştirmiyor. Sonucu değiştirir ya da değiştirmez. Baştan bir siyasi parti seçim pusulasında olması gereken yerde değilse, YSK'nın ilan ettiği sırada değilse o pusulalarla o seçim çevresinde ya da ilçesinde oylama yapmak mümkün değildir. Doğru değildir, hukuki değildir. Tam kanunsuzluk hali dediğimiz şey tam olarak budur. Yoksa şu kadar oy almış, o oyları şuraya yazsanız da netice değişmiyor. Dolayısıyla ben itirazı reddettim. Öyle bir itiraz reddetme yöntemi yok. Tam kanunsuzluk hali var. Niye? Seçim başlarken bitmiş. Nasıl bitmiş? Bir siyasi partinin amblemi ilan edilen yerde değil. Dolayısıyla iki siyasi partinin amblemi ilan edilen yerde değil. Çaprazlama var. Bu çaprazlamanın ortadan kalkması seçimin olması için kaçınılmaz bir koşul, ön koşul. Tam kanunsuzluk hali dediğimiz şey budur. Dolayısıyla biz hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Aradığımız şey nedir? Haktır. Milletin sandığa giren iradesinin sandıktan olduğu gibi çıkması. Ama Bafra örneğinde özel bir durum var.
Pusulada bir hata var. Pusulada hata olduğu için sandığa giren iradeyi değil, sandığa girmeden önceki şekil şartını sorgulamak mecburiyetindeyiz. Ve durum açık, kanun açık, geçmiş uygulamalar da açık. Hani deyim yerindeyse bu konuda tartışmaya mahal yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.